Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'taki ilk videomu çekiyorum. Ben Brawl Stars'ı yıllar önce oynuyordum. Videosunu çekmeye daha yeni başladım. Bugün sizlerle birlikte Emzi alacağım. Buradaki büyük kutuyu alacağım. Ve görevlerimin hepsini tamamlamaya çalışacağım. Yani bayağı bir görevimiz var arkadaşlar. O zaman hadi girelim. Girmeden önce videoyu like atıp ama ay, özür dilerim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İlk önce bir bile gireyim. Pem'le sonra girerim. O zaman ilk 8 kupamızı kazanalım arkadaşlar. Birinci olalım. Ya da ikinci olalım. 8 kupa deyince aklıma ikincilik geliyor da. Hep ikinci oluyorum ya, şansım arkadaşlar. Hiç yenemiyorum. Adım halimle bulaşırlardan çok korkuyorum arkadaşlar. İlk videom arkadaşlar bu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi o zaman konuşa konuşa maçımızı bitirelim. Şimdi ben Emzi almayı çok istiyorum. Hedefledim de. Sizle beraber alacağım bugün. Alacağım. Yani bugün alacağım. Sizinle beraber alacağım. Almadan bırakmayacağım arkadaşlar. En az birinci olmayı düşünüyorum. Adım neden Tomar 753? Çünkü karakter çıkıyorlar diyorlar ama sonradan ben bir tane video izledim. Sadece Tomar 700 adına göre 753 adına göre görevler yaparsan çıkıyormuş. Yani ben bu adı boşuna koydum. Keşke kendi adımı koysaymışım. Arkadaşlar benim adım Talha. Aha benim oldu bu. O seni alamaz mıyım arkadaşlar? 5 kupa geldi tahminimde. 5 kupa. 5 kupamız daha geldi. Kaç kupa kaldı hemen hesaplıyorum. 120 kupa kaldı arkadaşlar. Çok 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 az kaldı arkadaşlar. Yani bir saatte falan şey yaparım, alırım. Arkadaşlar videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. Seri de yapabilirim bunu. 120 kupayı her gün 62 günde 60 kupa kasarsak zaten 220 oluyor. Ben bu videoyu 8 dakikalık çekmeyi düşünüyorum. Yani çok uzun olmasın arkadaşlar. Yani size tavsiyem televizyon ya da telefonun başında çok uzun zaman geçirmeyin. 8 dakikalık yeter yani. Abartıyorlar bazı YouTuber'lar. Enes Batur mesela 24 dakikalık video. Çok değil mi? Ama Enes Batur şu an konumuz değil. Konumuz Emzi almak. Oo, aldım. Öldürdüm.
Frank'i gördüm. Frankler ve Shell'ler ve Bull'lar. Yani yakın dövüşçü, çok vuran karakterler burada yani çok iyi oluyor. Ama ben neden Bibi aldım? Çünkü görevimiz var. Şimdi ben burada Frank'i alabilirim. Rico birazcık sıkıntı çünkü uzaktan vuruyor. Aa, yanlış salladım ultiyi. Arkadaşlar.
Hey, show some respect.
Aa! Arkadaşlar öldüremedim. Neyse, üçüncülük de güzel. 6 kupa. Tabii böyle devam etmeyeceğiz tabii ki. Birinci, ikinci olacağımız var. Arkadaşlar. En az 10 kupa almayı düşünüyorum.
Tough as nails, hard as a rock.
Aa, Edgar. Edgar da güzel. Aa, AFK'sa çok seviyorum. Aa, değilmiş. Oyunun sesi çok değildir inşallah yani bilmiyorum. İnşallah çok değildir. O yüzden hep konuşmam lazım. Oyunun sesi çok gelmesin.
You made a big mistake.
Hadi bakalım. Olacağız birinci. Arkadaşlar ben birinci olmayı çok istiyorum. Hop. Şimdi alırsam çok güzel olur dedim ve aldım. İlk dörde girebiliriz ya da iki. Arkadaşlar. 8 bit. Alabilir beni. Ya, öldürebilir. Öldürebilir. Kaçmam lazım. Kaç kaç kaç. Allah'tan bir çok hızlı koşuyor. Yoksa kaçamazdım. Onu uzağa fırlatabilirim. Aha, ben neden onu attım ki? Ha, siz beraber kapışın. Kapış kapış kapış. Hop, Edgar'ı bir tane vursak. Uf. Çok güzel. Arkadaşlar birinci olacağım galiba. Bunu alabilirim. Hadi hadi, hayır ya. Bence öldük arkadaşlar. Öldük. Ölmedik. Nasıl ölmedik? Alabiliriz. Bunu fırlatabiliriz. Abicim tek attı. Onun da adı Toma'ya diyelim. Şimdiden görevlerimizin yarısını doldurduk. Bakalım. Oo, bak bunun görevi yarısında. Tam yarısında. Bunun 3 maçı kalmış. Bunda da çok az kalmış. Tamam. Şimdi büyük kutuyu alabiliriz onları yaparsak. Çok iyi olur. O zaman kaçıncı maçımız bu? Herhalde 5. Ama bilmiyorum ki. 4 de olabilir.
Hard as a rock.
Yani neyse. Hadi oynayalım. Dynamite teşekkür ederim.
Onu bana kırdığın için. Keşke burada enerji içeceği ya da şey. Arkadaşlar robot olsa çok iyi olurdu ya. Aa, lütfen. Oo, çok güzel aldım onu. Görmeden aldım arkadaşlar. Yeah. Şimdiden 5 enerjiyiz. Birilerini öldürmem lazım. Aha, Dynamike. Dynamike öldürmek istiyorum. O bu Dynamike değildi. Belki değil. Eyvah, Colette, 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 Colette. Colette, Colette. Ah be Colette. Benim de Colette'im olsun, böyle uzaktan vuracağım herkese. Benim kardeşimde de var Colette. O da Brawl Stars oynuyor. Onun da hesabı var. Belki kardeşimle birlikte video çekebiliriz. Arkadaşlar. Yani 8 dakika olacak video. Olacak. Olacak. O zaman bir sonraki seriye bırakacağız ya emza almayı. Arkadaşlar 8 dakika mı 10 dakika mı? 10 dakika olabilir mi? Olabilir ya. Olsun ya, olsun. Olsun, 10 dakika olsun. Aa, Nani, Nani lütfen. Nani, Nani, Nani. Aa, Nani. Nani. Nani lütfen Nani. Nani orada. Aha bak bak bak. İyi. Arkadaşlar birinci olacağız. Birinci olacağız. Bence birinci olacağız. İçimden bir his öyle diyor ama bir enerjiyiz. Nasıl olacağız? Hayır Nani, hayır Nani lütfen. Dost, dost, arkadaş, arkadaş. Orada Jackie var, kendini belli etti. Oo, Bull'u öldürecekti. Öldürecekti Bull'u. Ben öldürürsem güzel olur. Anam, anam orada bu. Allah. Nani'yi öldürdüm. Ama Nani bize iyilik yapmış. Olsun. Sonuçta biz emza almaya çalışıyoruz. Üçüncü oldu. Belki de 2 kupa gelecek. Ne bilelim arkadaşlar. Neyse, konumuz o değil. Bizim konumuz birinci olmak, emza almak. Emza alacağız. Nita'ya gıcık oldum. Tara bırak beni. Tara değil aslında, adı Tara. Burada bir şey var. Bir çalıda. Girmek istemiyorum ya, öldürebilir orada. Dur. Ah, ah. Zaman çok kötü. Çok hızlı akıyor arkadaşlar. 9 dakika olmuş bile. Uzun bir video oldu bu ya.
Oradaki Shelly'ymiş. Ne güzel gitmedim. Hayır, dördüncü olduk ya. Nita güzel oynuyordu ama tebrik ederim. Uf, bayağı bir görevlerin yarısını tamamladık. Bayağı bayağı. Uf, buna bir maç, buna da iki maç kalmış. Hemen oynayalım. Bibi bu haritada çok iyi gidiyor. Colt da iyi gidiyor ama Colt'la bu çalılarda durmayacaksınız. Dışarıda duracaksınız yoksa ölebilirsiniz. O ne güzel, iki tane kutu. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Oyuna iki tane kutuyla başlayacağız. Arkadaşlar. Meteor düştü. Kimin kafasına düştü acaba? Shelly. Shelly var arkadaşlar. Kaçmam lazım. Ben bunu almayayım. Arkamdan pusu kurabilir Shelly. Of, Shelly'lerden korkuyorum ya. Gerçekten 8. de olursam çok bayağı bir kupam gidecek. Kimse yok, tamam, hemen alalım bunu. El Primo gelmeden aldım hemen. Aa, korkuyorum. El Primo daha yeni yeni geliyor. Öldürebiliriz belki. Ah, öldürebiliriz. Öldüremeyiz. Arkadaşlar 6. olduk. Bir kupamız gidecek. Aa, bir kupa gitti. Olsun. Çok da önemli değil. Sadece bir kupa. Emza almaya çok az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Çok az kaldı Emze. Büyük kutuya da az kaldı. Büyük kutudan belki koltuğun aksesuarı çıkabilir. Koltuğun 7. seviye. Çok istiyorum. Neyse koltuk karıştırma. Hemen maça gidelim. Birbirimiz de 20 rütbe olacak. Çok iyi olacak. Arkadaşlar of, her yer kutu kaynıyor arkadaşlar. Ben bu maçta birinci olabilirim. Mümkün. Yani Bibi ile bu maçta birinci olabiliriz. Çok kutu var. Gerçekten aşırı kutu var. Aa, Jackie. Canın az Jackie. Kaç. O Jackie'ye de vurdum. Nasıl vurdum? Oyunun bir bugu galiba. Bug. Oyunda bug var. Belki de yok. Ateşim ona da gelmiş olabilir. Hayır ya, şuna gıcık oluyorum. Temin de öyle bir kupa kaybettim. Yok yok, ondan önceki maç. Kaçtım arkadaşlar. Kaçtım. Tamam. O, 12 dakika oldu arkadaşlar. Video 12 dakika oldu. Çok oldu. Olsun, bu ilk videomuz. 20 dakika olsun. Temin zararlı falan diyordum ama açtık. Olsun, ilk video.
Çek beni içine, ben de seni öldüreyim. Çektin içine, hata yaptım. Arkadaşlar 238 canla aldım. Gerçekten çok iyi. Şanstır belki de. Çünkü Jackie Edgar olsaydım kesinlikle alacaktı beni. Acaba neredesiniz? Acaba neredeler? 3 kişi kaldık. Acaba neredeler? Aha, bir tanesi burada. Bir tanesi, lütfen lütfen lütfen. Hayır. O bul orada nasıl canı azalmadı? Orada gaz var ama. Olsun. Of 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 arkadaşlar. 750. Arkadaşlar çok geldi be. 2 tane büyük kutu. Bütün görevlerimi tamamlayınca onları açacağım. Of ah. Ellerim yoruldu oynamaktan. Ama olsun. Videoya like ve abone gelecek değil mi arkadaşlar? İnşallah gelecek. Oh, hadi oynayalım. Birinci olalım. Hiç birinci olamadık ya. Karşımdaki oyuncular çok iyi oynuyor galiba. O iki tane kutu. Böyle vuracağım ikisine birden. Rastgele otomatik vurursam bir tane bir tane çok zaman alır. Hemen bunu da kırdık. Nita'yı şurada gördüm ben. Temin kutu kırarken evet orada. Ya sen de aksesuarlı olma. Aksesuarlı değilmiş. Hayır lütfen lütfen lütfen. Nita, Nita git. Nita git. Türkçe biliyor musun? Nita lütfen. 7. olmak istemiyorum. Bak şurada da Shelly var. Yok, Nani'ymiş. Arkadaş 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 olalım. Nita'nın başına meteor gelecekti. Ertuğrul'un. Lütfen lütfen. Evet arkadaş. Tamam arkadaş be ya. Arkadaş. Lütfen. Ah, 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 çok iyi oynuyorum ha. Gerçekten. Bedava. Bedava arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Bu oyun bizde arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun bizde. 9 enerji olduk. Bedava enerji 5 tane. Nani ile Shelly miydi? Yok, başka bir şeydi galiba. Birbirlerini öldürdüler. Aa, Shelly orada gaza öldü. Hop, senin gazın içine atacaktım ama olmadı. Neyse biz birinci olduk ha. Gerçekten çok iyi. Hop, uf, birinci olamasaydım gerçekten kendime kızardım.
Oh, gelsin 500. Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar videoyu kapatmayı düşünüyorum. Yarın bir tane daha video çekersem Emzi alacağız. Yani 80 kupa alırsam. Sizinle beraber bunları açmak istiyorum. İlk kutumuz. Bir şey çıkmadı. Hemen bunu da açıyoruz. Bundan da bir şey çıkmadı. Son kutumuz. Bundan da bir şey çıkmadı. Olsun. Çok güzel. Rozumuzu yükseltebiliyoruz. Çok iyi. Tamam. 7. seviye yapmayacağım bunları. Karakter çıkaracağım. Evet arkadaşlar, görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.